Bugün Merhametsiz Şef'teyiz. İsa Usta'nın yanında acısıyla ünlü bir yer. Buyurun gelin yemeklerine de bakalım. Tas kavurmamız, kuru fasulyemiz, çorbalarımızdan mercimek, kelle paça, ayak paça, tavuk çorbası birbirinden lezzetli. Ot kavurmamız da çok lezzetli. Yöresel bir yemeğimiz. Sizlerle beraber bunları tadacağız, göreceğiz. Evet, biz mercimek çorbası söyledik arkadaşlar. Şöyle bir tadına bakalım hemen. Gayet lezzetli. Benim buradaki favori yemeklerimden bir tanesi arkadaşlar tas kebabı. Üstünde gördüğünüz gibi Merhametsiz'in acılarından. Şöyle hemen tas kebabının da tadına bakalım. Bayağı lezzetli arkadaşlar. Yöresel yemeklerinden ot kavurma. Bayağı bayağı iyi. Ben bu lahanaya bayılıyorum ya. Ya yemin <laughs> ediyorum böyle bir lezzet yok ya. Şuna bakar mısınız? Evet, tavuk sotenin de hemen bir tadına bakalım Osman'cığım. Aralarında mantar da var. Kapya biberli falan.
Afiyet olsun.
Bu kadar güzel olamaz ya. Osman canı çekmiyor değil mi? <laughs> Herkesi merhametsiz, acısıyla ünlü İsa Şef'e bekleriz. Teşekkür ederiz.